Beytullah Hocam, dinin e, hayatla iç içeliği konusunda, dinin hayata yansımaları konusunda e, biz dördüncü sınıftan itibaren birçok ünite işliyoruz öğrencilerle. E, ama bu e, orta öğretim kademesine geldiği zaman e, boyutlarının çeşitlendirilmesi ve derinleştirilmesi gereken bir şey oluyor. Yani din hayatta var ve onun çok ciddi etkileri var. Dilimizden mimarimize, mimarimizden işte sanatımıza kadar. Bu konuyla ilgili öğrencilerle işte işbirliği, akran öğrenmesi gibi boyutları da işin içine katacak şekilde nasıl bir etkinlik yapabiliriz?
İstasyon tekniği bu dediğiniz anlamda çok kurtarıcı oluyor. İstasyon tekniği temelde şunu ifade eder ve şöyle yapılır hocam. Ee, sınıfı dört eşit parçaya e, ayırırsınız ve her istasyon için e, dersin başında bir istasyon şefi seçersiniz. Bu istasyonlar resim istasyonu, hikaye istasyonu, şiir istasyonu ve deneme istasyonu. Bu dört istasyonun başına birer şef koyarsınız ki bu şefler yazılara doğrudan müdahale etmezler. Öğrenciler daha sonra ekipler halinde birer istasyonun başına geçerler ve siz bir üst başlık belirtirsiniz. Örneğin din ve sanat, din ve şiir, din ve e, aile gibi örnekleri çoğaltabiliriz. Bu üst başlıktan hareketle gençlerimize onlara e, konu hakkında türler, hangi türdelerse o tür e, türde yazmaları e, ya da çizmeleri tabii e, istenir. Öğrenciler de bunu e, yapmaya başlarlar. Bunun için mesela beş dakikalık bir zaman dilimi e, idealdir. Mesela din ve aile konusuyla ilgili öğrenciler hikaye yazmaya başladı. Resim çizmeye başladı. beş dakika sonra istasyon şefleri kağıtlarını alıp bir sonraki gruba geçerler ve onlara bir öncekilerin ne yapmaya çalıştığını, nereye gitmeye çalıştıklarını ve ne yazdıklarını aktarır. Bu yeni gelen öğrenciler, yani yeni kağıdı eline alan öğrenciler onların başladığı şeyi kendi düşünceleriyle devam ettirir. Sonra bir beş dakika sonra bir istasyon daha değişir. Bir beş dakika sonra bir istasyon daha değişir. Böylelikle gençler ekip çalışması, arkadaşlarının başladığı işleri tamamlama, o ortak ruhu da yakalamış olurlar. Birinin çünkü eksik bıraktığını öbürü tamamlamış oluyor. Birinin zayıf bıraktığını öbürü zenginleştirmiş oluyor. İstasyon şefleri bu noktada doğrudan müdahil olmazlar.
Sadece onlara durumu aktarırlar. E, bu dördüncü turdan sonra da artık her ekip her istasyonda görev almış olur. Böylelikle de e, so, özellikle son tura geldiğimizde şunu hatırlatmak da faydalı olacaktır. Arkadaşlar artık e, metinlerinizi ya da resmi bitirin. Yani bitirecek şekilde e, organize edin. Tabii yine ara ara üst başlığı hatırlatmakta fayda var. Çünkü öğrencilerin bir kısmı başlıyor. E, konu giderken bağlamından kopuyor. Mesela din ve sanat, din ve mimari kopuyor, bambaşka bir yere gidiyor. Dolayısıyla böyle ara ara evet arkadaşlar bakın bizim konumuz şu, bizim bizim konumuz din ve hayat, din ve sanat, din ve aile neyse bunu hatırlatmakta fayda var. En son son turdan sonra öğrencilerimiz yerlerine otururlar. İstasyon şeflerinin tahtaya gelmesi istenir ve bu şefler ilgili metinleri okurlar ya da resmi gösterirler. Tabii böyle kuru kuruya bir gösterme değil, anlatır ve aktarırlar da aynı zamanda. Bunu aktardıktan sonra öğrencilerden neticede bunlar onların kendi metinleri. Ee, en yani böyle sırayla sorulur mesela. Denir ki arkadaşlar bunların içerisinde en iyi resim diyenler alkışlasın bakalım. En iyi hikaye diyenler, en iyi şiir diyenler, en iyi deneme diyenler. Böylelikle onlar için en güzel yazdıkları ya da çizdikleri metinde ortaya konmuş olur. Bu etkinlik hem öğrenciler, yani otur, otururken insan uykusu geliyor bazen, yoruluyor. Biz büyükler bile, öğretmenler bile ne kadar oturup e, dinleyebiliriz yani. Dolayısıyla insanın bir sınırı var. Öğrencilerin böyle ayağa kalkıp hareket ettiği, aynı zamanda zihinlerini ve bedenlerini böyle kısmen aktif bir şekilde kullandığı etkinlikler hem dersleri çok daha eğlenceli ve verimli hale getiriyor, hem de istenen mesajın daha doğru ve canlı, hatta kalıcı biçimde öğrenciye aktarılmasını sağlıyor.